Lan! Lan oğlum hadi lan! Lan! Lan oğlum hadi lan! Hadi lan!
Lan! Ne yaptın lan sen bu televizyona?
Hiçbir şey yapmadım abi ya.
Lan bu ne hal lan?
Ya bir şey yok abi ya.
Yusuf sen ne yaptın? Bak bu kılıçla mı kırdın lan bu televizyonu?
Ee, galiba evet.
Lan ben buna kaç para verdim, senin haberin var mı?
Kaç para verdin?
Lan ben buna kaç para... Ben buna yedi binin üstünde para verdim. Ne yedi bini? Daha fazla. Lan şimdi buna zam da gelmiştir ya.
Az ya az az yedi bin az.
Sus. Bak buna zam da gelmiştir şimdi. Ben bunu nasıl alacağım? Çabuk bak git bana. Ya. Lan ben buna o kadar para verdim. Şimdi buna zam da geldi. Ben...
Ya tamir ettiririz hiçbir şey olmaz.
Lan gel lan buraya.
Lan! Hmm, bu kanal olmaz. Yok ya bu da olmaz dur. Yok ya bu hiç güzel değil.
Lan dur dur dur. Baba bu iyi bu iyi bu iyi. Bak, bak, tamam.
Lan yok bu berbat.
Ay yok yok bak bu güzel güzel bak sen.
Güzel değil. Güzel değil bu.
Kumandayı ver bana. Heh. Bak bu güzel işte.
Ya.
Bak bu iyi işte ya.
Ya bu güzel değil.
Ha.
Bu güzel.
Ha, ver şunu. Heh. Böyle iyi.
Bu güzel.
Sen şimdi görürsün.
Ne lan? Aa kumanda çıkarttı.
Şimdi bu iyi.
Ah bu iyi.
Hayır bu iyi.
Bu.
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 Hayır bu iyi.
Hayır bu iyi.
Hayır bu iyi.
Bu.
Hayır sana diyorum bak bu iyi.
Ya bak en güzel bu işte.
Ya hayır tamam al lan al, al, al. Ne istiyorsan onu izle.
Oh.
Al yürü git.
Ah.
Ben gidiyorum. O televizyonu da nasıl kırdığını unutmadım ha, haberin olsun. Bak ben buna kaç para verdim.
Nasıl tamir ettirdin demek? Demek ki param varmış tamir ettirdim.
Ne tamir ettim? Mesela gittim yenisini aldım. Kaç para da zam gelmişti.
Aa. Oo. Lan. Hadi be kaç be. Hadi bak aslana yem olma. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi. Lan. Lan. Ya ama ben burada belgesel de mi izleyemeyeceğim ya? Tam zamanında alkış elektrik kesildi. Alkış alkış. Aferin teşekkürler. Kim kesti ama elektriği? Ben şimdi size Aramaz mıyım lan? Ali abicim niye elektriği kestiniz?
Elektriği mi kesmişiz?
Evet elektriği kestiniz. Kapandı. Belgesel izliyordum.
Kim kesmiş?
Siz?
Biz kim?
Siz sizsiniz ya ben ne bileyim.
Abicim bak. E, sigortalarda birkaç sorun var. Onları hallettik. O yüzden hallettikten sonra açarız.
Kaç saate sürer bu?
Kaç saate sürer? E, tahmini olarak bir ay yedi, bir ay yedi gün sürer. Aynen öyle. Bir ay bir ay yedi gün.
Kaç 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 kaç? Bir ay yedi gün mü?
Aynen öyle bir efendim.
Ya gidin başka kapıya, tamam bu tamam sigortaları halletmeseniz olur, kalsın tamam. Ha, ha peki internet interneti ne olacak?
İnternet de bir ay yedi gün boyunca giremeyeceksiniz.
Nasıl?
Aynen öyle.
Bir şey soracağım, şu internetlerin fiyatı kaç?
E, ona biz bakmıyoruz. Ona e, mesela şimdi e, mobil hatlar bakıyor. Biz bakmıyoruz.
Ha yani elektrikçiye sormak da biraz garip oldu ama ne yapayım?
Aynen aynen. Hadi kapatın. Görüşürüz. İyi günler.
İyi günler değil. Ya olsa şaşarım ya. Lan bir ay yedi gün ben şimdi ne yapayım? YouTube yok. Eh, o zaman ne yapayım? Yengemin evine gidin bari orada belgeselimi izleyeyim ya. Daha fazla böyle videoların olması için kanalımıza abone like atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.